Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir toka yapımıyla inşallah birlikteyiz. Bu şekilde yine kenar, yani yapım teknik olarak aynı ama fakat ben şöyle kenar süslemelerini farklı yaparak kenar süslemelerine uyumlu çiçekleri tercih ediyorum genelde. Siz farklı şekilde de farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok beğendim ben de. Çok hoş görüntüsü var. Yine şöyle toka, bir diğer toka tarifimde, videomda da verdim bilgileri. Malzemelerimi ben çıt çıtlı tokaları büyüklü küçüklü iki boy aldım. üç boy biliyorum ben. Ben iki boyunu şöyle küçük ve büyük olarak aldım. Gayet kullanışlı, sağlam. Selma Erdoğan Instagram'da Selma Erdoğan sayfasından temin ettim. Sizler de e, tuhafiyelerden bulabilirsiniz ya da e, alışveriş yaptığınız sitelerden de bulabilirsiniz. E, bu şekilde e, tığımı yine beş numara kullanıyorum. İpim nako pırlanta tercih ettim ipimi. E, böyle bir süslemeyle inşallah e, bunu e, yapıştırmak için o yüzden dikmedim. E, silikonla e, buraya kolay bir şekilde e, yapıştırılabilir. Şimdi şöyle pudra çok sık kullandım. Pudra pembesiyle ben bu modeli denedim. Gayet de hoş bir görüntüsü oldu. Tokamızı alıyoruz. Yine bir zincir buraya düğüm atıyorum. Hemen bu tarafından buraya sabitleyeceğim. Bir sık iğne oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek karşı tarafa sık iğne yaptım. Normal sık iğne örerek ilerliyoruz. Göz kararı burayı kapatabilirsiniz. Yapıyorum. Siz sayabilirsiniz. Tokalarınızın sayıları diğer eşini yaptıktan sonra eşine uyumlu aynı o sayılarla sayıp daha garantiye alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok gevşek de olmayacak araları, çok da üst üste bindirmeyin. Normal yan yana gelecek şekilde sıralayın. Kanalıma da abonelik ücretsizdir. Abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalım için destekleriniz çok önemli. Şimdi burayı açalım.
İnşallah farklı modellerde denedikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beni Instagram'da da takip eden arkadaşlarım varsa böyle her şeyi bir şeye uydurmayı çok seviyorum. Yani böyle kombin e, renk ya da e, bu şekilde denedim ben. E, kenarlarına uyumlu çiçekler e, hoşuma gitti. Neden olmasın dedim. E, ucunu bu şekilde doldurduk. E, bu sonuna kadar gelene kadar açık, daha rahat sık iğne yapmanızı sağlayacak. Oraya gelince kapatabilirsiniz. Sık iğne dolalım sonuna kadar, şuraya kadar devam edeceğiz. Sonuna geldim. Hemen başlangıçta bir sık iğne yapmıştım bu tarafa. Hemen o sık iğne tepesine bir kaydırma yapıyorum burada. dört beş dört zincir çektiğim zincir içerisine geçiyorum bir sık iğne ve hemen dört tane beş tane çakma, dört de yapabilirsiniz. Ben beş yapıyorum. Eli sık olanlar üç. Burada daha dolgun gözüksün diye. beş. Hemen bu taraftaki sık iğne içerisine kaydırma yaptım. Burada e, bitirdik. Şimdi üç zincir çektim. üç zincir çektim. Bu yandakine kaydırma tekniğiyle battım. üç zincir çektim. Bir tane atlıyorum diğer yanındakine. Arada bir sık iğne bırakıyorum. Bir yanındakine kaydırma, e, özür dilerim, normal sık iğne ile Yaptığım şeyi e, tekrardan sizden özür diliyorum arkadaşlar. üç zincir, bir tane atlıyorum. Diğer yanına normal sık iğne ile batıyorum. üç zincir, bir atlıyorum. Diğer yanına sık iğne ile üç zincir, bir atlıyorum. Diğer yanına sık iğne ile iyice emin olmak için. Evet, şimdi yine ilk başta yaptığım doğruymuş arkadaşlar. Kaydırma. İyice inceledim. Kendimi bir türlü anlam veremiyorum. Emin olamıyorum yaptığım. Yani iki saat önce yaptığım bir şeyden e, emin olamıyorum nedense. Kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. üç zincir çekiyoruz. Şu aralarda bir tane bırakıp ortada e, diğerine kaydırma yaparak yakından göstereyim. Bir bıraktım, diğerine. üç zincir çektim. Bir bıraktım, diğerine. üç zincir çektim. Bir bıraktım, diğerine. bir iki üç zincir çektim. Burada e, şu uç kısma geldim mi bırakmıyoruz. Zaten bu tepeye dört tane sık iğne geliyor ya. E, bu e, öne doğru sivrilsin diye burada hepsine batıyoruz arkadaşlar. Bakın, bir battım, atlamadan battım buraya. Yanlarda yapıyorum. Hemen yanındakine de battım. Kaydırma yaptım. Hemen yanındakine battım. Kaydırma yaptım. Bu yanındakine dört tanesine atlamadan yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü burası e, sivrilsin diye, yani e, aralık bırakırsak bir tane e, çok böyle düz bir e, bu pırpırlı şekli almaz. E, şimdi tekrar yine üç zincir çekiyorum. dört taneyi yaptık. Şimdi bu kenarlarında yine devam ediyoruz. Bir bırakıyorum. Diğerine kaydırma yapıyorum. üç zincir çektim. Bir bıraktım. Diğerine kaydırma. bir iki üç zincir, bir bıraktım, kaydırma yaptım. Bu şekilde e, sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bu e, başa kadar, yani şuraya kadar gelelim. Burada da öndeki gibi yapacağız ama yine gösteririm tekrar.
Yine e, başa geldik. Yani bu tepeye de atlamadan her sık iğneye zaten dört tane var. üç zincir çekiyorum. Kaydırma yapıyorum. üç zincir çektim. Kaydırma. Burada da aynı öndeki gibi her sık iğne içerisine yaparak tamamlıyoruz. Atlamışım. Evet, şimdi sonuncuya da batıyoruz ve işlemimiz kenarları burada bitirmiş oluyoruz. Şöyle e, ipiniz içeriden de şuradan içeriye arkaya doğru çekerek gizleyebiliriz. Bakın arkadaşlar, buradan bir zincir çekerek ipimizi keselim. Gizleyelim. Tokamızın zemini hazır. Alt kısmı bu şekilde. Üstteki küçük çiçeğini yapacağız. Şimdi üstteki çiçeğini yapıyoruz. Sihirli bir halka yaptım. Bir zincir çekip on adet sık iğne içerisine on, on bir, siz dilediğiniz gibi daha büyük olsun istiyorsanız, çünkü her sık iğne başına bir e, pır pır geleceği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bir tane fazla yapmışım. Hemen baştaki sık iğneye kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Burayı en son e, sıkıca düğüm atarız, sıkılaştırıp bir, iki, üç, dört, ilk de beş zincir çektim arkadaşlar. İlk yaptığımı normal e, sık iğne ile battım. Sonrasını dört. Bu şekilde dört zincir her sık iğne içine normal sık iğne ile batıyoruz. Her sık iğne içine atlamadan dört zincir çekerek Böyle e, hoş bir görüntüsü oluyor. Çıtı pıtı. Tokalar için ideal. Bebek e, süslemelerinde de ideal. Büyük babetlerinizde de kullanabilirsiniz. Böyle üçlü dörtlü yapıp. dört, sekiz, evet on bir taneydi diğeri de saymıştım. Hemen burada arkaya kaydırmayla geçişi yapıyorum. Ve çiçeğimizi burada alttan ipini kesip burada dikimi falan işlemi yok. Gizleyelim iplerimizi. Evet arkadaşlar, bu şekilde önündeki çiçeğimizi de yaptık. Hemen şöyle ortadan ben iğnemi geçirdim. Yine büyük bir inci kullandım. Diğer karşı tarafa aynı hizada karşı tarafından geçiriyorum. Alta bu şekilde bitiriyoruz. Altta hemen iki, iki kez sabitleyip tokamızı bitiriyoruz. Bunu silikonla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Zaten birçoğunuz silikon tabancasını kolaylıkla tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Elinizin altında olması gereken bir malzeme. Bu şekilde uç kısmına yapıştırıp gayet şık bir toka elde ediyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.